Nafaka mağdurları şu ana kadar bekledikleri bir takım düzenlemelerin gerçekleşmemesinden dolayı Ankara'ya doğru yola çıktılar. Ankara'da hem siyasileri ziyaret edecekler, İnsan Hakları Başkanlığı'nı ziyaret edecekler, siyasi partileri ve grupları ziyaret etmeyi düşünüyorlar bildiğim kadarıyla. Çünkü geciken süre ailedeki kan kaybının devam etmesine sebep oluyor. Yasalarda bir değişiklik olmadığı için sadece sözleşmeden çekildik demekle uygulamada bir şey değişmedi. Bazı mahkemeler bunu acaba bir değişiklik yapılacak mı gibi zamana yayma yönünde bir tavır içindeler. Ama şu anda değişen bir şey yok. Yeni düzenlemelerin nasıl yapılacağına ilişkinde önümüzde hazır bir yol haritası yok. Bu da ciddi anlamda tedirginliklere sebep oluyor. Bu özellikle nafaka mağdurları hem işlerinden oldular, ailelerinden oldular. Bir yandan nafaka ödüyorlar, bir yandan yeni bir aile de kuramıyorlar. Bu çok ciddi, trajik bir durum aslında. Ya da aile kuracak olursa evini geçindiremiyor, bir başkasına nafaka ödemek zorunda kalıyor. Gerçekten çok ciddi bir sorun. Çocuklarını yanına almak istiyor, o ayrı bir sorun. Yani sadece kadınla erkek arasında bir sorun yaşanmıyor. Çocuklar açısından da bir sorun, tarafların yeniden bir aile kurmaları açısından da bir sorun. Aynı şekilde her iki tarafın aileleri açısından da bu durum ciddi bir sorun oluşturuyor. Sonuçta aile kan kaybediyor. Sadece nafaka konusunda değil, bunun diğer aşamalarında da aile artık bir huzur ve saadet yuvası olmaktan çok kavga ortamına dönüştürüldü. Bunun bir an önce sona erdirilmesi gerekiyor. İnsan Hakları Başkanlığı bu konuda bir rapor hazırladı. Rapora karşı dış çevreden ciddi anlamda tepkiler geliyor. Bunu birileri geri adım atmak ya da kazanımların kaybedilmesi şeklinde tanımlayabiliyorlar. Bu anlamda KADEM'in nerede durduğu konusunda çok bir net bir tavır yok. Hem toplumsal cinsiyet konusunda toplumsal cinsiyetin ne olduğunun net olarak ortaya konması gerekiyor. Bu ortaya konulmuyor. Sadece toplumsal cinsiyet eşitliği mi, adaleti mi tartışması yapılıyor. KADEM aslında Yola devam edilmesini istiyor. Bazı aksayan noktaların yasada düzeltilmesi yönünde ama nasıl düzeltileceği konusunda bir net önerisi, yani toplumda kabul görecek bir teklifi yok şu anda. Diğer açıdan LGBT konusu, pozitif ayrımcılık konusunda yine bir çözüm göremiyoruz. Devam eden davalar açısında kadının şahitliğinin erkeğin evden uzaklaştırılması sonucunu doğurması ile ilgili sorunlar devam ediyor. Bu konuda da bir çözüm şu anda yok. Bu konuda aslında sadece sözleşmeden çekilmek yetmiyor. Aslında CEDAW'da benzer hükümler aynen var. Ya da çocuklar açısından Lanzarote'de benzer hükümler var. Öte yandan yasada zaten sözleşmenin bütün hükümleri hemen hemen yasayla tekrar tahkim edilmiş. O da yetmiyor. Bunların yönetmelikleri var, kurulları oluşturulmuş, genelgeler yayınlanmış. Bütün bu süreç aynen devam ediyor. Dolayısıyla bugünden yarına bir çözüm gözükmüyor. Önce yasa değişecek, arkasından yönetmelikler değişecek, arkasından genelgeler değişecek ve uygulama konusunda da yeniden yargılamalar söz konusu olacak. Çünkü yasa değişince eski yasaya göre verilen kararlara yeniden itirazlar olacak. Dolayısıyla geçen zaman hem toplumun aleyhinde hem de kişilerin aleyhine işliyor. Bugün verilen kararların yarın gerçekten köklü bir değişiklik yapılması halinde yeniden bu davaların görülmesiyle sonuçlanacak. Dolayısıyla daha mahkemelerin çok ciddi bir iş yüküyle karşılaşması söz konusu. Ve geçen sürede ayrılan aileler, çatışan aileler, birbirinin yüzüne bakamayacak hale gelen ailelerin bir araya gelmesi de giderek zorlaşıyor. Yani kan kaybediyor aile. İşte bugünlerde yolda olan arkadaşlarımız Ankara'ya bu çığlığı duyurmak üzere yola çıktılar. Yetkililerle görüşecekler. Bir hukuk devletinde sorunun çözümünün birinci adresi yöneticilerdir. Yöneticiler bunu siyasal yolla çözebiliyorlarsa, eğer yasadan kaynaklanan sorunlar varsa bunun adresi meclistir. Eğer yönetmelik ve uygulamadan kaynaklanan sorunlar varsa bunun adresi bürokrasidir.
Eğer buralarda sorunu çözemiyorsanız bunun çözüm adresi yargıdır. Eğer yargıda da çözemiyorsanız o zaman yöneticiler üzerinde toplum baskısı oluşturmak için, kamuoyu oluşturmak için harekete geçmeniz gerekiyor. Yani yüzünüzü topluma dönmeniz, toplumun vicdanını harekete geçirip siyasal iktidar üzerinde siyasi baskı oluşturmanız gerekiyor. Ama işlerin bu noktaya gelmemesi gerekiyordu. Geçen bunca zamana rağmen bir gelişme olmadı, bir açıklama da yok. Bu çok önemli. Bakın, parlamento, parlamenter dediğiniz parle, konuşmaktan söz ediyoruz. Susarak siyaset yapılmaz. Bir takım sual-i mukadderler var. Bu sorular cevabını arıyor. Bu sorulara eğer cevap verilmezse toplum bir yerde artık kendi sorununu çözmek için başka arayışların içine girer. Bu da hem toplumu gerer hem iktidarları zor durumda bırakır. Ve zaten yolun sonunda da sandık var. İster erken seçim olsun, ister vaktinde seçim olsun. Bu sürecin sandığa yansıyan çok ciddi bir yönü olduğu da unutulmamalı. Özellikle nafaka mağdurlarının Ankara'ya ziyaretlerinin hemen arkasından sıcak bir şekilde karşılanıp, sorunları dinlenip ve kendilerine cevap verilmeyecek olursa korkarım toplum bu konuda kendisi için başka çözüm yolları aramak zorunda kalacaktır.